Arkadaşlar Boğa, Başak ve Oğlak toprak gruplarının Mart ayı aşk enerjilerine bakıyoruz. Bu Boğa, bu Başak ve bu Oğlak ve toplu olarak üçünüze de ayrı bir e, özel manifest çekiyorum Lovers Oracle'dan. Evet, kelebek çıktı. En sonda onu okuyacağız ve biraz daha detay alıyorum. Boğa, Başak ve Oğlak için. Evet, Boğa grubuyla başlıyorum arkadaşlar. Yeryüzünün sihri, korkusuzluk, engelleri kaldırma, bulutlar biçim değiştirme, kraliçe ve değnek ası. Burada Boğa burcunun artık ilişki konusunda önündeki engelleri kaldırdığını görüyoruz. Evet, bu sihirli bir değnek değmiş gibi arkadaşlar. Değnek de var burada. E, gerçekten bir anda e, ataletinden kurtulup harekete geçmiş bir boğa burcu görüyoruz. Mart ayında, Mart zaten yani enerjilerin yükseldiği, toprağın böyle harekete geçtiği e, bir aydır. Uyanışın başladığı ve e, toprak gruplarını da aslında hepimiz etkiler ama toprak gruplarını da etkileyebilmesi için güçlü bir enerji olması lazım. Kıştan çıkıyoruz, biçim değiştiriyoruz ve e, ilahi bir yardımla gerçekten ilişkilerimizi düzene ko- koymaya artık karar vermişiz boğa burçları olarak. E, Kupa kraliçesi çıktı. Biraz duygularını aklıyla dengeleyen bir boğa burcu var burada. E, dürtüsel veya tepkisel kalmayı artık e, bırakıyor. Çünkü bu e, artık önünde korkular olmadığı için ani değişiklikler yapmaya ihtiyaç duymuyor. Zaten boğa çok zor hareket eder. E, fakat ilişkiye bakış açısı öyle bir değişmiş ki e, inisiyatif alıyor ve düşünerek hareket ediyor arkadaşlar. Ani hareketler yapmasına, direkt kavga etmesine, olay çıkarmasına, biliyorsunuz boğalar aniden parlar, sonra ertesi gün unutur ona bağırdığını yani. Çünkü e, biriktirerek, belli bir yere sabrederek, belli bir yere kadar sabrederek ilerlerler ve bir anda da patlarlar boğalar. İşte bu özelliklerinin biraz değiştiğini görüyoruz. Artık duygularını e, mantığıyla dengeleyen ve ilişki konusunda daha güvenilir adımlar atan bir boğa grubu görüyorum burada. E, önünde eğer ilişkisinde e, engeller vardıysa ve e, belli bir emek verildiyse bu ilişkiye, artık önündeki engelleri kaldırma raddesine gelmiş boğa burcu. Eğer bir ilişkiniz yoksa boğa burcu olarak Mart ayında e, ilişkiye bakış açınız değişiyormuş arkadaşlar. Ben evet böyle beni kraliçe gibi hissettirecek birini arıyordum ama galiba böyle bir insan dünyada yok diyerek, e, kraliçe derken kral da olabilir bu arada. E, egolarınızı biraz dengelediğinizi görüyorum. E, ve böylelikle de e, bir ilişki fırsatı yakaladığınızı görüyorum arkadaşlar. Ve Başak Burcu, ruh ışıması, yükselen anka kuşu, kurt, içgüdü, adalet, koz ve değnek sekizlisi. Evet, bir yıkım yaşamış bir Başak Burcu var burada. Daha önceden, belki yıllar önceki yıkıntısının etkilerini atamamış bile olabilir. İşte belki yakın zamanda e, bu acının veya bu yıkımın ona getirdiği içgörüyle, içgüdüyle artık küllerinden yeniden doğan bir Başak Burcu görüyoruz burada Mart ayında aşk enerjisinde. İlişkilerinde neyin eksik olduğunu, adaletli davranmadığı yerleri veya kendisine haksızlık yapan yapılan durumlardaki neleri değiştirmesi gerektiğini e, düşünen ve bulan bir Başak Burcu görüyoruz. Evet, artık adaleti sözleriyle, konuşma tarzıyla, iletişimiyle çözebilecek, aklıyla aynı zamanda çözebilecek bir Başak Burcu var burada. Eğer uzun zamandır konuşmadığınız bir e, ilişkiniz, ex aşkınız varsa veya düzenli ilişki kuramadığınız bir sevdiğiniz, sevgiliniz, e, aktif durumda ilişkiniz olan birisi varsa artık iletişiminizi düzelttiğinizi ve ilişkinizi daha e, seviyeli bir e, kısma çektiğinizi görebiliyorum Mart ayında. Belki de netleşiyorsunuzdur arkadaşlar. İçgüdüleriniz artık size olması gerekeni söylüyor. Adaletli olanı söylüyor. Kimin hakkını yediysen onun hakkını ona teslim et. Kim senin hakkını yediyse o sana e, bu hakkını geri teslim etsin ya da buna artık izin verme diyor. Biraz daha netleşen ve iletişimine, iletişimine dikkat eden bir e, grup görüyorum burada. E, yeni bir ilişki olarak bir şey diyemem ilişkisi olmayanlar için ama e, ilişkiniz yoksa evet, nasıl flört ettiğinize, nasıl ilişki kurduğunuza, e, bazı değişiklikler yapmanız gerektiğine karar verebilirsiniz. E, çünkü e, muhtemelen hep ya karşı taraftan bekliyorsunuz mükemmel olmasını ama öncelikle siz mükemmel değilsiniz. Belki bunları fark etmek gerekiyordur sizin için de. Şifa olsun diyorum. Evet, Oğlak Burcu'nun Mart ayı aşk ilişkileri, kutsal nefes ve ses, yaşam gücü, iletişim, daha kuvvet, değer, değnek yedilisi. Evet, burada aşık bir Oğlak grubu görüyorum. Ee, arkadaşlar, sizin de iletişimle ilgili söylediğiniz, ağzınızdan çıkan e, şeylerle ilgili sağlam kalmanızı gerektiren bir durum olacağını görüyorum. E, ya da e, söylediğimin gerçekten arkasında mıyım? Ben söylediğim gibi bir insan mıyım? Gibi düşüncelere giren bir Oğlak grubu var burada arkadaşlar. Evet, değer yargılarını aslında tekrar tekrardan gözden geçiren e, insanlarsınız bu ay ve bir ya teklif ya bir sevdiğinizle bir araya gelme, bir görüşme durumu bu ay olabilir. E, uzaktaysanız tabii ki. E, uzakta değilseniz de gerçekten hoş sohbet, güzel romantik zamanların yaşandığı, birlikteliklerin olduğu bir ay gibi gözüküyor bu ay. Evet, değerlerinizi yeniden kurgulamanız gerekiyor. Çünkü söylediğiyle yaptığı tutmayan durumlarınız çok olmuş arkadaşlar. Kendinize ve çevrenizdekilere, hatta ilişki kurduğunuz herkese aslında dürüst olmanız gerektiğini fark ettiğinizi görüyorum. Çünkü zaten kendine, aman etrafına dürüst olabilmen için önce kendine dürüst olman gerekiyor. Kutsal nefes ve ses, ağzımdan çıkan her şey benim manifestimdir diyorsunuz artık. Söylediklerinizin başınıza <laughs> belaları açtığını fark etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bu ay biraz daha sağlam kalacağınızı ilişkiniz konusunda, ilişkilerinizin hepsi konusunda e, ve kendinize Biraz daha dikkat edeceğinizi görüyorum burada. Daha kuvvet, böyle dağ biliyorsunuz sabittir, güçlüdür. Yani hatta dünyayı dört köşesine dağlar çaktık diye her yerde geçer. Yani bu sağlamlığın kanıtıdır. İlişkilerinizde artık sağlamlık istiyorsunuz. Bir konuda bu mesela bir evlilik niyeti olabilir ya da şu zamana kadar hep sadece flört etmişsinizdir. Ciddi bir ilişkiye karar vermektir bu Mart ayı sizin için. Daha kuvvet çıkmış çünkü. Biraz daha sağlam adımlar atmaya karar veriyorsunuz Mart ayında. Bakalım size manifestimiz neymiş? Reflection. Give each other some space at the moment. Trust and have faith. Trust and have faith that all will work out for the best. Evet, burada yansımaları görüyoruz. Birbirinize biraz e, alan açın. Yani bu ne demek? E, senden farklı bir hayatı da var. Buna izin ver karşıdakinin diyor. E, güven ve inanç sahibi olmak e, iki taraf içinde en iyi şeylerin olmasına yardımcı olacaktır diyor. Evet, ilişkide güven ve inanç aslında önemli bir e, kavram. Çünkü karşınızdakine güvenmiyorsanız neden birliktesiniz? <laughs> Burada da güvenle ilgili e, zaten e, bütün toprak gruplarına güven eksikliğinden kaynaklı sorunlar çıktı. Karşınızdakine belli miktarda bir alan açıp izin verdiğinizde, yani bu aşırı kıskanmayı bırakmak, sürekli takip etmeyi bırakmak, her dakika beni arasın diye beklemek, bunları bıraktığınızda aslında ilişkilerinizin çok daha iyi yerlere geldiğini görebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Öpüyorum herkese.